Eyzu billahi min Bismillahirrahmanirrahim. Ve şemsi ve duha ha vel kameri iza telaha ve nehari iza cellaha ve leyli iza yaşaha ve semai ve ma benaha ve az ve ma ve nefsi ve ma sevaha felhemeha fucuraha ve takvaha Kat efleha men zekaha, ve kat habe men desaha, kezebet semudu bitavaha, izin beyase eşkaha, fe kalelehüm Rasulullahi katallahi ve sukyaha, ve kezebühü fe akaruhu fedemdem aleyhim rabbihim bizen bihim fessevaha, ve layihafu ukbaha, sadakallahu